Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Truck Simulator Avrupa üçte bugün retarder testi yapacağız. Biliyorsunuz benim de e, çok e, özen gösterdiğim bir şeydir bu retarder olayı. Ben severim çünkü retarder sesini dinlemeyi falan. E, o yüzden bugün bu oyunda sizlerle beraber retarder'ı e, dinleyeceğiz. Bakın buradan açılıp kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi beş kademe. Ve şimdi bu sistemi deneyeceğiz. Nasıl çalışıyor? E, sesi falan nasıl? Bunları konuşacağız. E, aracımız görmüş olduğunuz bu. Zaten önceden videosunu falan da çekmiştim. O zaman yola çıkalım yavaştan ve e, retarder'ı yavaş yavaş açalım hatta. Şöyle buradan çıkalım. Yola gidelim bakalım. Retarder bize bugün ne söyleyecek? Hemen girdi. <laughs> Şimdi tabii e, birinci kademede olduğu için otomatikman gazı bıraktığım anda hemen retarder e, devreye giriyor arkadaşlar. Bundan dolayı gazı bıraktığım anda hemen e, gelmeye başlayacaktır. Mesela şu anda dinleyelim. Retarder'ı duyuyorsunuz şu anda. Bence birinci kademeye göre e, hızı biraz fazla indiriyor. Yani birinci kademede o kadar olmaz. Yani şu anda görüyorsunuz. altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmış hızlı iniyor şu anda. Birinci kademeye göre biraz hızlı. Sesini falan duyuyorsunuz. Hoşuma gitti benim açıkçası. <laughs> İyi bağırıyor. Böyle gidelim biraz daha test edeceğiz. beş kademeyi falan da hatta arttıralım şöyle. Şu anda beş kademede ve hızı görüyorsunuz nasıl hızlı bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Son kademe olduğu için. Görmüş olduğunuz gibi araç durma noktasına geldi diyebiliriz. İyi. Yani araç bildiğiniz durdu arkadaşlar beş kademede. Ama dediğim gibi bir kademede sanki biraz hızı fazla iniyor. Yani benim gözlemlediğim tırlarda, otobüslerde birinci kademe e, o kadar hızlı indirmez. Biraz daha e, yavaş indirir. Tabii sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Belki ben yanlış biliyor olabilirim. Bilenler varsa yoruma yazsın tabii ki. Şu anda görüyorsunuz. Retarder bana bir müzik gibi geliyor abi ya. Harbiden çok değişik bir şey. Özellikle otobüste gece yolculuğunda giderken hani böyle bir açıldığında insanın iyice uykusu geliyor. Bir de içeriden dinleyelim bakalım bu retarder'ı bu içeriden nasıl olacak. Böyle biraz gazlayalım.
İçeride baya baya sesi gümbür gümbür geliyor yani. İyi. Harbiden iyi. Buradan sağa döneyim ben arkadaşlar. Böyle lan burada fren sıkalım lan lan lan. Arkadaşlar ben yine bir ee, kaza yaptım. Kusura bakmayın yani. Artık alışmışsınızdır diye düşünüyorum. Bas abi bas, çık çık çık. Ama harbiden retardörü güzel yapmışlar. Sadece sanki birinci kademe çok hız indiriyormuş gibime geldi benim. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yazarsanız bırakıyorum. Şöyle gücü biraz arttıralım. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde düşüş yaşıyor şu anda. Ve aracı durdurma noktasına getirdi neredeyse. Şu anda son kademede düşürelim iyice biz bunu. Bir olsun. Geri döneyim yavaştan ben. Şehre doğru geri dönelim. Evet, sizler de retarder hakkındaki yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Ben güzel buldum. Şimdi bir tır oyununda, bir otobüs oyununda olmazsa olmaz, ağır vasıta oyunu diyeyim hatta, olmazsa olmaz bir olay vardır. O da retarder. Bunlar e, çoğunda bulunur. Çoğu ağır vasıtalarda bulunur. yüzde doksan dokuzunda bulunur. Bundan dolayı her oyunda aslında olması gerekiyor. Sesini duyuyorsunuz. Aldım başa şu anda. Açtım retarder'ı. İniyoruz yavaş yavaş. Her oyunda olması şart aslında bunların. Sesiyle beraber. Ondan dolayı e, ben şu anda mutlu oldum. Yani bu oyunda böyle sistemin olması beni mutlu etti açıkçası. Bas abi bas. Şuradan hemen sağa doğru geçeyim. Buradan geçelim hemen sağa. Lan lan lan. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım dedim mi dedim. Yapmadım. <laughs> Sözümün eriyim arkadaşlar. Sözümü tuttum. Yani retarder bu arada cidden baya baya bağırıyor burada. İyi. Lan. Gidelim şehre doğru.
Bu sağ tarafta lastik izleri var. Kaza yapmışım galiba burada. <laughs> Biraz test sürüşüne çıktım arkadaşlar. <laughs> Oğlum nasıl gelmişim lan ben? Yeni görüyorum. Evet, kademeyi biraz arttıralım. Burada hızlı durması lazım. Lan. Neyse. Sağlam getirdik. Bu da bir şeydir. <laughs> Şöyle durduralım. Dur. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber retarder testi yaptık. Oyundaki retarder sistemi görmüş olduğunuz gibi bu şekildeydi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.